Şemsiyeler bıraktık ama.
Не надо! Узко до трех гвоздя в гроб не вобьете. Вобьем, вобьем. Да пиздуйте!
Etkinlikler çok çeşitli. Her alanda farklı farklı etkinlikler var. Müzik zevkine uyan etkinlikler var. İşte film çekmek istiyorsa kült filmleri e, belediyemiz bizimle paylaşıyor. Bu gayet güzel bir şey. E, aynı zamanda e, kültür, kültürel alanlarda e, işte konferanslar yapılıyor. Belediyemiz bu alanda gayet güzel işler ortaya çıkartıyor. Biz de yurdumuzdan öğrencilerimizle beraber geliyoruz sık sık. E, hatta takip ediyoruz, öyle diyeyim ben size. İşte Ocak ayını ocağın birinden beri takip ediyoruz acaba bu ay hangi etkinlik var diye. Şubat ayında da aynısı olacak. Her ay düzenli olarak paylaşmaları gayet güzel.
Çok güzeldi etkinlik yani e, her zaman olmasını diliyoruz. Gençlerimize de katkılı oluyor böyle şeyler. Yani çok güzel bir şeydi. İyi bir geceydi. Sağ ol, teşekkür ediyoruz buradan Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne.
Film gayet güzeldi. Doktor Mehmet Hilmi Güler'e çok teşekkür ederiz burada bizi böyle ağırladığı için, bize böyle şeye verdiği için. Gayet memnunuz. Güzel. Film de güzel. Beğendik. Mısırlar, gazozlar gayet iyiydi. Memnunuz.
Güzel ikramlar falan iyi oluyor. Film de güzel zaten. Güzel etkinlikler var. Çok güzel. İyi yani. Teşekkür ederiz, ne diyelim. Güzel yapmışlar. Ellerine sağlık.
Yani gayet iyi. Zaten sıkılıyorduk bu aralar. Bir etkinlik oldu bizim için de. Arkadaşlarımızla beraber geldik. Teşekkürler.
Valla geçen ayda Kürk Mantolu Madonna ve Kuyucaklı Yusuf e, tiyatrolarına gitmiştim. E, genel anlamda çok iyi buluyorum. Bu ayki e, daha etkinlikleri tam göze ata- atamadım ama e, memnunum açıkçası. Tiyatroların daha fazla olmasını e, isterim açıkçası. Bu tarz filmler de güzel oluyor.